Deneyap öğrencilerine öncelikle öğrenme yolculuğunun bir hevesle başladığını ve azimle sürdüğünü göstermeye çalışırım. Hayatım boyunca karşılaştığım zorluklara rağmen yılmadan çözüm üretmeye odaklanmam, onlara örnek olabileceğim önemli bir yönüm. Her sorunun bir çözümü olduğuna dair inancımı ve bu doğrultuda sergilediğim kararlılığı onlara aktarabilirim. Ayrıca disiplinli çalışma alışkanlığım ve hedeflerime odaklanma becerimle öğrencileri motive edebileceğime de inanıyorum. Öğrencinin hata yapmaktan korkmadan denemelerini teşvik eden bir yaklaşımı benimsiyorum. Bu süreçte her hata bir öğrenme fırsatıdır felsefesini onlara aşılamak ve özgüven, özgüvenlerini geliştirmek için rehberlik edebilirim. Rol model olarak öne çıkan bir diğer yönüm ekip çalışmasına verdiğim önemdir. Takım ruhunu ve karşılıklı saygıyı vurgulayarak öğrencilerin hem bireysel hem de grup içinde etkili çalışabilmelerini sağlayacak bir örnek oluşturmayı hedeflerim. Ee, son olarak yeniliklere ve değişime açık bir birey olarak sürekli öğrenmeyi hayat felsefesi haline getirmiş olmamla onlara ilham verebilirim. Merak duygusunu canlı tutmalarını sağlayarak teknolojiyi sadece kullanan değil, onu geliştiren bireyler olmaları yolunda onlara ışık tutmayı da amaçlarım.